Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Sadık Hacıoğlu. Marmara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölümü 2012 mezunuyum. Yaklaşık 8 senedir ebe olarak görev yapmaktayım. Marmara Üniversitesi'ndeki 4 senelik eğitim sürecimizin ilk 2 senesi daha çok teorik odaklı, son 2 senesi meslekle daha çok iç içe olduğumuz uygulama odaklı bir eğitim sürecinin sonunda mezun oluyorsunuz. Daha sonrasında tercihinize bağlı olarak özelde veya kamuda çalışma fırsatı bulabiliyorsunuz. Ben kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Mezun olmamla beraber İstanbul'da bir özel hastanede kısa bir süre ebe olarak çalıştım. Sonrasında aldığım KPSS puanı ile birlikte Doğu'da bir devlet hastanesine atandım ve orada doğumhanede 2 sene görev yaptım. Özellikle doğum oranlarının yüksek olduğu bir yerde tecrübe kazanmış olmam bana büyük yarar sağladı. Sonrasında yine Marmara Üniversitesi Doğum ve Kadın Hastalıkları Hemşireliğinde yüksek lisansa yerleşmemle beraber İstanbul'da bir eğitim araştırma hastanesine tayin oldum. Burada da yaklaşık 3 sene doğumhanede görev yaptım. Sonrasında şu anda hala görev yapmakta olduğum birinci basamak olan Aile Sağlığı Merkezi'nde ebe olarak görev yapıyorum. Benim tecrübelerimden de anlayacağınız üzere birinci basamaktan tutun da eğitim araştırma hastanesine kadar oldukça geniş yelpazede bir çalışma alanımız var. Ülkemizde ve dünyada kadın sağlığı ve bebekler açısından oldukça önemli bir yere sahip olan mesleğimize olan ihtiyaç bitmediğinden dolayı iş istihdamı konusunda birçok mesleğe göre avantajlı bir konumdayız. O yüzden şu anda bu mesleği okumakta olan veya okumayı düşünen arkadaşlarıma endişe etmemeleri konusunda telkinde bulunabilirim. Seçmeyi düşünüyorsanız, bu alana ilgiliyseniz hiç düşünmeden, tereddüt etmeden seçebilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum.